<coughs> Şimdi bak bu tankı alacakmışız abi ya. O ya Rabbi ya Resulallah. Bak ölüyorlar, üzülüyoruz sonra ustam ya. Yapmayın. Neymiş bu? Kontrol noktasına götür. Oha.
Geliyor. Kaçmam lazım abi. Kaçmam lazım. Başka bir tarafa gideceğim. Sanırım hala güvenli. Bu yönde ilerlemeye devam. Ben de
Hızlı ve öfkeli. Nı nı nı.
Tüm birimler, Prophet kontrol noktası Eko dokuzdan kuzeye doğru ilerliyor.
Her yarım milde bir barikatlar istiyorum. Gök bir, çatışma izni verildi.
Ya dayı ya ne diyorsunuz ya, boş boş.
Prophet, tünele büyük bir barikat.
Uy.
Aralarından yardır geç.
Tamam.
Tünelde onu yakaladık. Kilitlendi.
Ya aşırı hız cezası ne?
Ateşlendi.
Gök en yüksek mevkiden gelen emirlere karşı.
Sana bu kanaldan çıkmanı söyledim değil mi? Tüm birimler, tüm birimler dinleyin. Ben aklımı söyleyene kadar her taraftan gelecek emirleri dikkate almayacaksınız.
Oğlum ne güzel lan bu zırh, sınırsız.
Anlaşıldı. Tepesindeyim.
Ölmüyor, hasar almıyor.
Barikatı açtı. Tekrar ediyorum.
İlk oyunda böyle değildi.
Prophet barikatı açtı.
Canı vardı. Allah Allah. Öyle boktan barikat yaparsanız başarım tabi. Aa, takıldım. Bak bak yarışıma bak ya. Taktiksel seçenek yok kardeşim. Tek taktik var, o da bunları yok etmek. Ah. Öldüm. Öldüm. Nasıl olur? Nasıl becer? Ölemem. Hayır.
Tamam, ilki patladı. Ay ben bu araçta binmek istemiyorum ya. Çok zevkli. <laughs> He sen... Aa, sen niye vuramıyorsun lan? Daha da geçirtmiyor beni buradan.
Yaya olarak ilerliyor. Tekrar ediyorum. <clears throat> Prophet ilerliyor. Sahil yolu.
<laughs> Aa, pardon. Tamam tamam, arkadaki programlardan değilmiş en azından buradaki sıkıntı. Umarım size düzgün geliyordur buradaki sesler. Bana cızırtılı geliyor. Evet.
Prophet, dinle oğlum. Ben boku yedim.
Build bulduk.
Bana yardım etmelisin.
Tamam, geliyorum geliyorum.
Eski hatunun kiraladığı daireye çok uzakta değil. Benimle orada buluşabilirsin. Ama adresi laboratuvardaki veri tabanında unuttum. Hemen orada, masamdaki terminalde. Erişim noktalarını kırarlarsa bizi tekrar bulurlar ve sıçarız. Hemen oraya gidip o bilgisayarı yok etmelisin. Acele et. Hadi.
Tamam tamam. Umarım size düzgün geliyordur beyler. Laboratuvar faresi.
Has be, laboratuvardalar. Onlar bir şey bulmadan önce oraya girmek zorundasın. Sana güveniyorum.
Tamam. Ya ben gizli gizli adamı öldürecektim. Niye?
Cehennemde. Savunma pozisyonları bu tarafa geliyor.
Tüm birimler, Prophet'ın görüldüğü teyit edildi. İnceleme. O piçi gebertin.
Devam. O.
Ay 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 ay. Ulan. Madem öyle.
Siktir.
Heh. Heh. Ne yapacaksın şimdi?
Adam vuruldu.
Ya. Tamam. Neyse boş ver. Bak herkes benim şimdi orada arayacak. Abi ben çoktan kaçmış olacağım. <laughs> Hay. Geri zekalılar. Gitmem gereken konum neresi ki? Heh, şuraya gitmem gerek. Şşş. Senin beni görme ihtimalin. Duvar arkası lan orası.
Görünmez lan. Ne oluyor? Adam vuruldu. Adam vuruldu.
Oraya nereden çıkacağım? Allah kahretsin. Heh, burada.
Ha? Hı? Hay sıçayım. Adam vuruldu.
Bakayım. Uy cephane. Alırım.
Sik. Yaşam benim. Geri çekil.
O. Cehennemin dibine de girseniz beni bulamayacaksınız. Başlayalım. Bak madem öyle istiyorlar bak. Ben de onların oyunundan oynayacağım. Hadi. Bırak şunu. Şöyle biraz da olsun enerji. Heh.
Heh, tamam. Seni güvenlik kamerasında gördüm. Bak, yukarıda tam üç adam var. Bir şey bulmadan önce onları temizle.
Tamam.
Görünüşe göre aceleyle fırlamış.
Ya da dur lan. Gizli oynayayım. Aa. Heh.
Abi, şu mallara bir bak. Ses hareket. Merkez, hedef laboratuvarda. Derhal cevap ver.
Evet. Ne yapacağım şimdi? Heh.
Terminali parçala ve oradan ayrıl Prof. Sana doğru gelen bir helikopter gördüm. Hızlı olmalısın.
Terminal. Lan! Bu değil, bu değil. Ee? Ya bomba attım patlamadı, böyle mi patladı?
Gök bir, hedefiniz ambardaki laboratuvarda. Herifi indirin.
Ne var ne yok kırdım. Tamam. Koş. Şimdi onların istediği oyunu oynayabiliriz. Ha, silahım bitmiş. Pompalı pompalı. E ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım şimdi? Heh. Kaydedildi.
Çıkış yolu yok.
Peki. Zevkle zevkle. Kır şu camları.
Hedef görüldü.
Hadi.
Saldırıyor.
Laboratuvarı mahvediyorlar. Yıllar süren araştırmalar gidiyor.
Gökyedi konuşuyor. Nişancımız öldü. Geri çekiliyoruz. Yürü. Bas.
Nerede helikopter ya? Bak patlatmak gerekiyor. Hadi hadi çık çık. Geliyorlar. Allah. Bir gözlükleriniz var ya. Ya kendi adamını vurmuş ya. Allah aşkına.
Geri çekil. Rezillik lazım. Bana doğru gelin.
Nerede?
Vur. Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde. Tamam. Ana hedef doğrulandı. Gökyedi konuşuyor. Ağır hasar aldık. Geri çekiliyoruz.
Neyse.
Prophet, hemen çık oradan. Bu şerefsizler seni nehrin dibine gömecek.
Nasıl çıkacağım? Nereden çıkacağım? Exit var ya burada. Ee? Ya hadi. Abi dur ben şuradan bir ineyim. Sanırım. Heh. Tamam, çıkışı buldum. Aa, silahım nerede? Heh. Tabancam burada.
Ah, çok iyi, çok iyi.
Silahım.
Hala oradasın.
Evet, hala buradayım.
Koordinatları giysiye gönderiyorum.
Hı hı.
Çok uzak değil.
Hı hı.
Burada kurulu bir kabin de var. Çok özel Crynet yapımı. Ayrılırken depodan çıkarmıştım. Laboratuvardaki kadar güçlü değil ama işe yarayacak.
Tamam. Allah'ım neydi o savaş ya? Buradan mı? Değil. Suya girsem.
Uy. Dur, bence helikopterlerden gizli saklı gitmek için burası iyi bir seçenek gibi geldi bana. Enerji az, enerji doldur. Bizim bu Alcatraz da ne çabuk alıştı ya bu zırha. Aa, zırh modu aktif değilmiş oğlum, korktum ya. Ama başlayacağım. Dur, dur. Ama ölmüyorsun bak, ayıp ediyorsun. Geliyorum. Yettim, yettim.
Tamam, iyi oradasın.
Evet evet, buradayım buradayım.
Senin için asansörü aşağı gönderiyorum.
Ge- getir, yolla gelsin. Heh, şükür. Hangi dönemdeyiz hala böyle asansörler var. Çek beni yukarı.
Oğlum son yirmi dört saatte olup bitenlere inanamazsın.
Ne oldu?
Barclay'in adamları şehrin yukarısında mahvoldu. Crynet her bölgede adam kaybediyor.
Hı hı.
Tam bir kaos oğlum.
Aa, yapacak bir şey yok. Ya ben Prophet değilim.
Prophet. Oğlum gelmene çok sevindim. Beklemek beni delirtiyordu. Gel içeri çabuk. Hadi kapıları tekrar kilitleyelim.
Alcatraz konuşacağım mı? Yani konuşacağım mı ben bu adamı?
Enkaz bölgesinde özümsediğin şey giysinin sistemlerini ateş gibi yaktı oğlum. Kesinlikle demir. Nano dokuyla aynı temel yapı. Hargreave bu şeyi çelik yelek yapar gibi nasıl düşünmüş, çıldırmış olmalı. Buradan gir. Kabin hazır. Adadakiler gibi aslında. Sadece biraz güçsüz. Bakalım ne durum.
Ama ben Alcatraz'ım beyefendi. Prophet değilim. Ama ben de bir şey demiyorum ha.
O değil de Tara Strickland oğlum. Malum kişinin kızı işte. Resmen kafayı yemiş değil mi? Ve Hargreave. Zaten kim bilir onun kafasından neler geçiyor.
Alcatraz olduğum yazacak mı artık? Anlaşılacak mı?
Hafızaya giriş yapılıyor.
Nano protokoller devrede.
Acayip.
Sistem taranıyor.
Bir dakika. Sen Prophet değilsin.
Tehlike tespit edildi.
Neler oluyor? Sen kimsin?
Evet şükür. Ben Alcatraz.
Seni Hargreave mi gönderdi?
Gömülmüş hafıza açılıyor.
Bir dakika. Evet.
Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derler. Beni unutma.
Evet. Evet üzgünüm.
Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin.
Üzgünüm. Özür dileriz.
Bana Prophet derler. Beni unutma.
İletişim sonlandırıldı. Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Ah, artık dayanamıyorum. Ben senin gibi, Prophet gibi özel birlikten biri değilim ki.
Sen giysi sen mi almak istiyordun? Prophet gitti. Biliyorum kaldırması zor ama. Al.
Hadi, ne bekliyorsun ki?
Yani kap <laughs> İçeri girmem gerekiyormuş.
Zaten komplo teorisi manyağıydım, şimdi tam oldu.
Oha bunlar ne?
Hay sıçayım.
Ahtapot.
Prophet hepimizi kurtaracaktı. Askerler bizim için geliyordu. Artık
Sen ve benim için geliyor.
sefalopodları biliyorsun değil mi? Hı? Saçma oldu değil mi? Elbette bilmiyorsun. Ee, sana bir özet geçeyim mi?
Geç bakalım.
Dışarıda resmen elimize veriyor. Hem de kalamarlar.
Ya. Allah Allah.
Aztek ve İnkaların çiçek hastalığını ilk gördüklerinde neler hissettiklerini hiç düşündün mü? Yani sporları gördün değil mi? Yaptıklarını da gördün.
Geçemiyorum ama ben buraya.
Prophet sürekli buna bir cevabı olduğunu söylüyordu.
Uyarı.
Bu mümkün değil.
Kalibre Edilmemiş nanorutinler algılandı.
Bu demektir ki...
Yaratık dokusu vektörü yüzde yirmi bir.
Tamam. O giydiğin giysi kendi kendini onarabilen yarı organik nano dokudan yapıldı ve patenti Hargreave şirketine ait. Evet, o Hargreave. Her şeyi o tasarladı.
Hmm.
Prophet özel kuvvetlendi. Hargreave onu giysiyi giymesi için aldı ama adam kayboldu. Döndüğünde yarı deli konuşuyordu ve... Ve sonra...
Evet. Allah.
Gördün mü?
Hop.
Viral alt rutin giysinin alt katmanlarında çalışıyor. Bu, bu canlı bir kod gibi ve bu...
<laughs>
Bilmiyorum, yeni bir şeye alışmak için kendini yeniden yazıyor gibi. Yeni bir veri tabanı sanki. Benim fikrim, bu gördüğün şey spor salgınına karşı geliştirilen aşının biyok. Bunların kodunu kırmam lazım. Ve o işi de burada yapamam. İhtiyacım olan işlemci gücü yok. Başka bir...
Ben gücün olan.
Sikiyim. Bu ekipmanları sadece Hargreave'in Roosevelt adasındaki laboratuvarında bulabiliriz. Prism. Yani şehrin diğer ucu. Her yerde sefler varken oraya gitmeye çalışmak intihar.
Onun
Siktir. Nişancı! Nişancı!
Yat yere, yat yere.
Sik! Siktir!
Gel, gel, gel. Böyle gel, böyle gel. Böyle gel. Sıkamıyorum ama.
Bak! Ben kapıları kilitliyorum. Yangın çıkışında kalacağım. Dışarı çık ve onları uzak tut.
Diğer bölümde. <laughs> Ağla.